Ya Allah, Ya Rahman, Ya Hanan, Ya Mennan, Ya Vedud, Ya Bedi'a Semavati Vel Ard, Ya Zel Celali Vel ikram Ya Rabbel al Alemin ve Ya Erhamen Rahimin. Bizler her türlü şerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, insanın şerrinden, şeytanın şerrinden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın atlısından, yayasından, yardımcılarından, yanımızda bulunmasından, ahir zaman bela ve musibetlerinden, afetlerinden, fitneden, fuhuştan, zinadan, düğümlere üfleyen sihirbaz kadınların şerrinden, Ya Rabbi üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelebilecek her türlü maddi manevi kötülüklerden, hastalıklardan, şer ve belalardan, senin azabından yara yine sana sığınırız. Muhakkak ki biz senden geldik yine sana döneceğiz. Ya Rabbi biz